A noktasında teğet olan O bir ve O iki merkezli dairesel pistlerin A noktasından ok yönünde O bir merkezli pistte harekete başlayan araç tekrar A noktasına geldiğinde O iki merkezli piste geçip hareketine burada devam etmektedir. A noktasına her geldiğinde diğer piste geçen bu araç harekete başladıktan diyor ki yirmi dört saniye sonra ikinci kez geçmiş. Şimdi ilk önce şunu düşünelim. Pistlerin uzunluğu hakkında fikir verelim. Bunun uzunluğu A kadar, bunun uzunluğu B kadar olsun. İlk önce A'yı dolaşacak, A'ya bir kez gelecek. Bir daha B'yi dolaşacak ve A'ya ikinci kez gelecek. Yani biz buradan A artı B'lik yolu yirmi dört saniyede aldığını gördük. Üçüncü kez gelebilmesi için A'yı bir daha dolanması lazım. Yani iki A artı B'lik bir yolu ise kırk iki saniyede alıyor. Demek ki bu aradaki fark olan on sekiz saniye A'yı geçme süresi. Bunu on sekiz saniyede geçiyor. E, dolayısıyla B'yi de altı saniyede geçiyor. E, aradaki oran bire üç oranı aynı zamanda çevrelerin oranı olduğu için çevrelerin oranı üç olarak bulunacaktır. Yani cevap Ceyhan şıkkıdır.